Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldin.
Ela ile bugün Scary Teacher videosunu yapacağız.
Evet.
Part 2. Önce ben başlayayım. Arkadaşlar, biz pastayı yapmıştık. Şimdi burada sıra. Ben yapacağım çünkü Ela. Ben kaybedersem senin sıra, tamam mı?
Tamam. Sana sıra.
Tamam. Ne?
Yap yap, ben kızım.
Tamam. Ben yapayım mı yani?
Evet.
Ela benim, bak, ben oyunu kazanırsam
This will always be my favorite show.
Aha.
senin karakterini kız yapacağım. Sen kaybedersen bana verip ben kendime erkek yapabilirim. Tam da böcek nerede? Dermini dermas bir de o kediyi kurtardığımız yerde mi yoksa? Herkese selam. 33 yaşım var.
Kedi nerede? Kedinin noktası?
<gasps> What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? Böceği nasıl alacağız Ela?
Çalışıyor.
Şimdi aldık. Evet. Bu neyle açılacak, anahtar var mı bilmiyorum.
Bize anahtar bul kardeş.
Oha! Yine bende sıra.
Ha.
Ha, bir kere beğenmiştim bu sahneyi. TV Rom, TV Rom, TV Rom.
This will always be my favorite show.
Ela basınca bir şey olmuyor. Basma, basma, basma lan. What is your name? Goodbye. EA Sport. Goodbye.
Baby, baby, baby.
Ela bak bak. Şimdi aladan şey çıkacak, anahtar. Nerede bu?
Nerede bu lan? Pop mu da?
Hayır hayır. Ha tamam Ela, bulacaktık az önce. Galiba bulduk. Basıyorum, bir şey olmuyor. Segal. Değil mi?
Aha.
<gasps> Oha, gördün mü Ela onu yukarıda? Gördün mü, görmedim. <gasps> Orada orada beni bulma. Bul diyeceğim de bulma. Sen buldun bizi lan.
Eşek. Vay eşek. Anne oradan geliyor. Nereden geleceğim? Bir sorsana. Hele bir sor. Hele bir sor. Hele bir sorman. Dermini derman, bir dermandı, dermini derman, bir derman, dermini derman, bir dermandı, dermini derman, bir derman, dermini derman, bir derman da, dermini derman, bir derman, dermini derman, bir derman da, dermini derman, bir derman. Arkadaşlar burada olduğunuzu söylesenize.
Öyle söyleyeceğiz. Benim elimi bırak.
Ama illa mecbur oynamam lazım. Bırakamam yoksa ben nane yerim.
Neyse.
He?
Neyse.
Ha.
Emir o gelmiyor zaten.
Ya. Hı hı. Herkese selam. 33 yaşım var. What the? Galiba bu diğer bölümlerdeydi bilmem. Değil mi Ela?
Ne oldu Emir?
Bir şey olmaz. Ela bahçeyi çok özlemiştim. Marka bahçeyi istiyor mu? Sen istiyor mu? Buradan aşağı inince arkadaşlar mutfak geliyor. Ama ben o mutfağı, ben bu evi sevmiyorum lan. Hadi lan. Ben buraya dokunmayacağım abi. Ben buraya dokunmayacağım. Ana onaya tıklamayacağız. Galiba klavyeyle yapıyoruz.
Klavyeyle nasıl yapacağım?
Yani anlamadım ama galiba onunla olacak. İlk önce onu dökeceğiz. Ya nasıl yapacağız?
This will always be my favorite show.
Hadi önüne de Üsküdar var.
Vallahi bu çocuk mala.
Ben
Nereye? Gel. Maymun şapkasını aldı. Aynaya bakıyor. Bana bakıyor. Icardi. Herkese selam. 33 yaşım var. Bless.
Blessing!
Ela bir gel yanıma. Seni duyamazlar bak. Herkese selam. Bunun 33 yaşı varken niye benim 33 yok?
Anam Emir bak. Emir bak.
Tamam lan.
Emir bak. Bak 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 bak.
Ela kaybedeceğiz, gel bak. Herkese. Lan Ela, Ela bak bu dans ediyor.
Arkadaşlar yukarıda solda dans ediyor görenler ama gitti. <gasps> Tamam. Buraya dokunabiliriz. Klibi alacağız. Bunu açacağız. Klibi işe yaramıyor mu? Arkadaşlar en zor oyunuymuş.
Emir dur geleceğim suyumu için.
Tamam.
Geleceğim suyumu.
Tamam.
Emir
Otur.
This will always be my favorite show.
Ha. Dur ben yine dinleyeceğim lan. Galiba ben anlıyorum birazcık ama öyle değil. Tamam. Kapıyı da ört. Galiba ben birazcık anlıyorum. Ela! Ela! Az daha beni öldürüyordu. Ela yardım edebilir misin? Bir saattir su içiyorsun ya. Goril Faruk musun? Goril.
Sana da yardım ederim.
Goril Faruk.
Emir sana yardım edeyim mi?
Sen biliyor musun bu oyunu?
Evet.
Nasıl biliyorsun? Daha hiç oynamadın. Nasıl biliyorsun?
Dermine derman sıkı derman.
<laughs>
<laughs> Dermine derman sıkı derman.
Anne.
<laughs> Dermine derman sıkı derman.
Ama nasıl? Ela bir sessiz ol ki oyunu yapalım.
Basalım basalım basalım. Götüme basalım.
Bir nasıl yapacağım?
Vuy vuy güzelime basalım. Bu saatte su içeyim.
Suyu arkadaşlar burada. Yine ölmek istemiyorum ama nasıl yapacağız? Çok param var. Şimdi param bitti. O nane yiyeceğiz. Ela gel. Nane yiyebiliriz şimdi. Ela ne yapıyorsun? Arkadaşlar su içmiş gı yapıyor. Gı gı gı. Bir de şişede gülüyor ya Rab. Sen nesin? Tamam tamam öldün öldün. Arkadaşlar bu çocuk mu? Ela gel bana yardım et. Edemezsen mektup. Ela bak biraz sonra sende sıra olabilir çünkü az kaldı benim ölmeme. Oo, Ela bahçeye geliyor. Süper harika.
Şimaski. Bak Helene arkadaşlar şeyin hani biz bir Abubakar diyorduk ya. O Abubakar hangi videoydu?
Emir bak.
Yorumlara yazın.
Emir bak.
<gasps> Yoksa bu Abubakar mı? Bu Abubakar. Abubakar bizi yakalayamıyor. Yok bunun ismi Şimaski olsun, öbürünün ismi Abubakar. Tamam Ela yeter. Valla.
Ben
Wow, one minyon Şeymaz.
Aa, mama şiş. Mama şiş.
He?
Mama şiş.
Lan bizi oradan nasıl yakaladı?
I will get you now, rat, and skin you alive!
Sen de sıra. Ela mı güzel oynayacaksın yoksa kaybedersin. Arkadaş yanlışlıkla oyundan çıktı. Ela al sen de sıra.
Uy, derme ne derme derme.
Oğlum çocuk bak.
Uy, derme ne derme derme.
Hadi Ela.
Derme ne derme derme.
Arkadaşlar niye Ela bir Spiderman şarkısını söylüyor ya.
This will always be my favorite show.
O videoyu ben yapmıştım.
Derman, derman, derman.
Şuraya basacağım şuraya.
Derman, derman, derman.
Hadi yürü. Aynı Roblox gibi.
Derman.
O şeye basacağım. Dur Ela bak. Sen biliyor musun? Bak. Kapı, bak böyle kırmızı şey gelirse böyle tıklayacaksın. Böyle yürüyeceğim. Böyle.
Tamam ver.
Dur Ela dur ilk önce göstereyim. Bak. Sonra eve giremiyorsan camdan gireceksin. Scary Teacher buradaysa kaçacaksın. Bak hele neighbor, beni seviyor musun? Aşkından beni seviyor musun?
What are you doing in my house, you
Aşkım.
Emir.
little rat?
Benim o baba senin bir.
Oğluna kaka. Nasıl içeceğim?
Ela o piti piti sana kelam etti.
O piti piti, sadı piti piti, jimnastik, ebeli ebeli bizler
O piti piti.
Piti.
Şimdi WhatsApp
<laughs> This will always be my favorite show.
anlamında kiryaz. Kiryaz. Kiri ben yalarım. Ama kirler. Ela oynayacağım ama.
Acaba gireceğim.
Ela.
Ben böyle mi?
Elo.
Elo.
Biraz sonra telefon veriyorsun ya. Delmini delman sipi delman.
Emir bana yardım et.
Vallahi sen yapamıyorsun. Bu zor bir oyun olabilir.
This will always be my favorite show.
Telefon oyunu oynayalım.
Dur ilk önce Abozi Dingle var. Görüyor musun? Mamizi nasıl?
I will punish you, you little rat.
Hala yanımda beni hala.
I will get you now, cat, and skin you alive.
Ela videoyu kapatsak mı?
Ya yemek bir telefon oyunu oynayacak.
Onu saat 7'yi Ela ver. Saat 7'yi 26'da video yapacağız, tamam. Videomuz bitti. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açın ve Ela'nın kafasına da yorum atın çünkü sallıyor ve yorum atın, onu da son unuttum. Hadi görüşürüz.